Arkadaşlar asıl videomuza geçmeden önce hemen çekilişimizi paylaşalım. Öncelikle siyah camponotus göndereceğiz. 5 arkadaşımıza göndereceğiz. Bunlar Aethiops olabilir, Piceus olabilir, Lonius olabilir arkadaşlar. Fallax olabilir. Camponotus oldukları aşikar. Hızlıca çekilişin şartlarını paylaşayım arkadaşlar. Bu videonun açıklamasına 10 tane video linki bırakacağım. Bu videoda dahil bu 10 videoyu açıp yorumlarına katıldım yazmanızı bekliyoruz. Ve bu 10 videoyu da bu videoda dahil beğenmenizi bekliyoruz. Bu kadar. Başka bir şartı yok arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bir kutu açılışımız var. Bu kutuyu internetten sipariş vesaire değil, üzerindeki bilgiye bakmayın. Bu kargo arkadaşlar bir arkadaşımdan bana geldi. Bu bir hediye falan da değil. Şöyle açıklayayım. Bu arkadaşım okul hayatına başladı ve kendisinin kolonilerine o okulda daha iyi bir konaklayacağı yer bulana kadar ben bakacağım. O yüzden şimdi birlikte açıp bakalım isterseniz bana hangi kolonilerini göndermiş bakmam için. Evet, kutuyu açtık şimdi arkadaşlar. Şimdi ben canlı yem de görüyorum. Koloniler muhtemelen burada. Bu tüpler bunun içinde. Canlı yemler görüyorum. Sanırım tartara falan var. Şöyle gelmiş. Bunları bir ayıralım. Canlı yemleri. Az miktarda da olsa biz çoğaltırız zaten bu arada. Burada sanırım buffalo kurdu var. Yine emin olmak için şöyle bir silkeleyeyim. Aynen. Buffalo kurtları görüyorsunuz geziliyor. Bunu sanırım şey olsun diye, arada darbe görmesin diye koymuş. Ayıralım onu da kenara. Isıtıcı petleri görüyorum alt tarafta. Evet. Isıtıcı pet görüyorum arkadaşlar bir tane. Güzel, bunun üzerine bayağı koloni koyulup da bakılabilir. Kış uykusuna yatırmayacağımız kolonilerimiz için ideal, güzel ısıtıcı pette. Onu da ayırıyorum kenara. Şimdi asıl önemli olan koloniler. Kolonilere bakmak lazım. Şimdi onları da bir tekrardan kontrol edelim şöyle. Evet. Güzel, gerçekten güzel kargo olmuş, güzel paketlenmiş. Bakalım neler var. Şimdi üst taraftakileri alalım şöyle. Bununla başlayalım. Cover'sız olanlar da var ama cover'lı bu var. Kataktipis kolonisi görüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet. İçerisinde canlı yemleri de var. Kraliçe orada. Viaticodies mi? Çok emin değilim. Birlikte bakar inceleriz. Farklı işçiler de var bu arada bakın. Ekleme işçiler olabilir. Yumurtadan ya da pupadan. Ama koloni sağlıklı. Bir sıkıntı yok. Kayıp da yok. Çok güzel. Süper. Herhangi bir kayıp yok. Bunu ayıralım kenara.
Burada bir tane coversız tüp var. Bu neymiş bakalım. Bunlar Messor'a benziyor. Aynen. Süper. Kırmızı Messorlar. Kızıl Messorlarımız. Bir ceviz parçası görüyorum içinde. Biraz yanaşalım şöyle. Çok güzel. Yani kafa kızıl ağırlıklı Messorlar süper. Yani Barbaros değiller büyük ihtimalle ama yine güzel bir Messor türü. Gelelim buraya. Burada ne varmış? Messorların devamı kraliçeleri de muhtemelen burada zaten. Ayrı bir çekim yapıp kraliçeyi göstermeye çalışırım size. Çünkü şu an gösteremeyeceğim muhtemelen. Şimdi üstteki pamuğu kaldırdık. Alttan yine tüpler çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Hemen bakalım ne varmış burada. Evet, çok güzel bir kataklipis yine. Şöyle gösterebilirsem aynen öyle. Harika bir kataklipis. Kraliçenin güzelliğine bakar mısınız? Bunu da ayıralım kenara. Burada da bir ölü durumu sanırım. Bir tane ölü var şurada görüyorum. Şurada o kadar olacak. Yani o kadar kayıp olur kargo aşamasında. Kata işçisi kaybı olunca tabii insan biraz üzülüyor. Zor zaten <laughs> işçi elde ediyorsunuz bu türden. Buna bakalım. Bu neymiş? Bu da Aponogaster sanırım arkadaşlar. Bizim sevgili uzaylı apalarımız. Muhtemelen tüp çok kirli. O yüzden aynen uzaylı apalarımız. Bakın şu işçiden direkt anlıyoruz zaten. Süper. Bu güzellikleri de aynı şekilde bol bol yumurtaları da var. Kraliçeyi zaten kargodan geldikleri için stres altındalar. Çok fazla evirip çevirmek de istemiyorum ama gösterebilir miyim diye düşünüyorum. Yok, gösteremiyorum. Yine aynı şekilde kırmızı messorlarda olduğu gibi bunda da uygun bir açısını bulup kraliçeni size göstermeye çalışırım. Ki zaten geçmiş içeriklerimizde de var. Evet, bir tüp daha var. Ona da bakalım neymiş. Bu güzellik de evet yine güzel bir kata türü. Çok güzeller be. Şuraya bakar mısın? Wow. Çok canlı bir koloni. Büyük bir koloni. Güzel bakmış arkadaşım buna. Bakın larvalar vesaire. Bugün değil ama yarın hemen beslemelerini yapacağım. Çünkü bugün şimdi stres altından çıkarttım. Bir de açtım, ışık tutuyorum onlara. Yem verip de daha çok bunaltmak istemem onları. Ama yarın bunları hemen birer ufak ovutlarda bağlayıp beslemelerini yapmayı düşünüyorum.
Kırmızı messorlarımızın harika kraliçesini şöyle kısa bir anda olsa net görebildik. Abdomeni çok iyi. Nefis bir kraliçe. İşçiler zaten apayrı güzel. Diğer test tüpünde de varlar. Süper bir koloni. Çok fazla bunaltmadan hemen diğerlerini göstereyim. Evet, katalar. Bu üçlü tüplerde katalar var. Burada uzaylı apamız var. Kraliçesini gösterebiliyor muyuz? Tüp kirli olduğu için. Aynen şurada bakın, ağzında bir yumurta mevcut.
Evet. Şimdi arkadaşlar hepsine bir outworld'e bağlamaya çalıştım. Sadece uzaylı apaları bağlamadım. Onlar çünkü işçi sayısı bakımından çok değiller. Test tüpünde bir müddet daha onları idare edeceğiz. İşte messorlara, kırmızı messorlarımıza bir tüp daha bağladım. Henüz daha o tüpe yani birkaç keşif vardı az önce ama daha taşınmadılar. Daha çok yeni zaten. Ballı sularını koydum. Bunları direkt açtım. Şu eski ceviz parçasıyla ilgileniyorlar. İşte ben tohum verdim arkadaşlar, bakın. Bu şekilde karışık Şakir'in, bizim Şakir'in yemlerinden ilave ettim yanına. Muhabbet kuşumuzun. Diğerlerini de hazırladım. Ballı sularını hemen koydum. Onlara şimdi arkadaşlar canlı yemleri burada. Şimdi evet bu messorlarımızın şu şekilde bir atom adını verdiğim yem hazırladım. Bu yemin içerisinde arkadaşlar neler var hemen onları anlatayım size. Bir kere bir kahvaltılık gevrek var. Biliyorsunuz kahvaltılık gevrek bir yem olarak, alternatif yem olarak kahvaltılık gevrek verdiğimiz videomuzu sağ üstte ekleyelim. Oradan görürsünüz zaten. Ben bu sefer robottan geçirdim. Öbür sefer elimle ufalamıştım. Robottan geçirdim. Bunun içerisine kahvaltılık gevrekle beraber ne koydum arkadaşlar? Fındık, fıstık. Cevizim yoktu ama bir dahaki sefere ceviz de koyacağım. Evde ceviz yoktu. Onun dışında buğday parçaları, özellikle messorlar için bunu tercih ettim. Bunların hepsini bir robota vurdum arkadaşlarım. Robota vurduktan sonra da işte buradaki şöyle göstereyim size. Bu şekilde bir atom adını verdim. Güzel bir yem çıktı. Canlı yemlerin bakın tartaların, tartara, bufalo kurdu. İşte güve. Güveyi gösterebilir miyim size? Şurada bakın bir tane güve var. Göstereyim şurada. Evet. Canlı yemlerin işte tartaların yanına ekstradan bundan da vereceğim. Zaten ballı sularını da eklemiştim. Şimdi hemen ilave edelim. Outward'da niye yoklar? Çünkü pamukla kapalı, daha yeni bağladım bunları. Pamukları çıkarttıktan sonra izlenemeyeceğiz. Bakalım Outward'da gezecek mi? Özellikle kataları çok merak ediyorum. Isıtıcının üzerine koyup daha sonrasında izlenemeyeceğiz arkadaşlar. Yem tabaklarını da eklemiş olduk. Şöyle göstereyim size. Bakın hemen katalar. Pamuğu da çıkarttım zaten. Katalar hemen gezintiye çıktılar. Atomun üzerinde geziniyor. Birazdan canlı yemleri de keşfedeceklerdir ki sanırım bir tanesi oraya doğru inmiş.
Bakın canlı yemlere doğru gidiyor. Bu tarafa gelelim messorlara. Messorlara arkadaşlar tabağa koymadım. Çünkü messorlar daha çok bu tarz yumuşak tohumları sevdikleri için onlara direkt döktüm bu şekilde. Ama tabii ayrıca tabağa da canlı yemlerini koydum. Hatta bufalo kurtları şu anda yolculuğa çıkmış durumdalar. Paketlenmişler. Birazdan tartaralara da girişirler. Bu tarafa gelelim. Bu tarafta ne var? Bu taraftaki durum. Burada da arkadaşlar katalar çıkışmışlar. Ballı su orada. İşte geziyorlar canlı yemlerin üzerinde. Birazdan içeriye taşımaya başlarlar. Son olarak buraya da göstereyim size. Burada da bir tane katamız çıkmış dışarıya. O da aynı şekilde keşif turunda şu anda. Hemen uzaylı apalarımızı da ben tüpüden besleyeceğim. Ballı sularını vereceğim önce önden. Bir ballı suyla bir enerjilerini yerine getirelim. Daha sonrasında da canlı yemlerini aynı şekilde bufalo kurdu. Şakir de bu arada bana eşlik ediyor her zamanki gibi. Bufalo kurdu, işte tartara ve güve vereceğim arkadaşlar. Bunları ilave edeceğiz. Bugünlük un kurdu vermeyeceğiz. Evet, siyah apalarımızı da arkadaşlar ballı sularını verdik. Onun dışında canlı yemlerini verdik. Ama tabii ki de tüpte beslemek her zaman riskli. O yüzden işte biraz tedirginler. Birazdan ama bakın görüyorsunuz. Saldırılar başladı zaten canlı yemlere. Ama hala stresliler. Alışacaklardır. Onları da fazla şey yapmayacağız zaten. Şurada işçinin bir tanesi gömüldü resmen. <laughs> Ballı suyun içine. Ballı suda yüzüyor resmen yani. Bir tanesinin ayağı sanki incinmiş gibi ya. Şunun aynen ayağı biraz sakat gibi. Neyse, yumurtalar var. Bir tane büyük yakında pupa olacak var. Son olarak ben arkadaşlar katalarda özellikle olması gereken bir şey ilave edeceğim. Onu da hemen göstereyim size. Arkadaşlar katalar biliyorsunuz larvaları büyüdükten sonra onları pupa aşamalarına geçmesi için bir substrat malzemesi, yani larvanın etrafını kaplamaları için kum gibi bir yüzey malzemesine ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden bu tarz çıplak outworld'lerde bu malzemeyi edinemeyecekleri için ben onlara hazır bu şekilde elimdeki şu ince silis kumdan, biraz daha kalın tabii, çok da ince değil ama bundan hafif dökeceğim şöyle ön taraflarına ki işçiler içeriye taşıyıp da ne yapsınlar. Ben tüplerin içerisinde az buz gördüm ama yeterli olmayabilir. O yüzden az bir şey şöyle tüplerin ağzına doğru veyahut da şöyle outworld'lerin köşelerine doğru dökeceğim ki oradan gerektiğinde taşısınlar. Messorlar için buna gerek yok. Messorlar zaten direkt pupa olduktan sonra, iskeletimsi yapıdan sonra zaten renkleri koyulaşarak ne oluyor? Direkt zaten çıkıyor işçileri. Apaları da kapatalım. Işıkta daha fazla stres altında kalmasınlar.
Evet, şöyle birer çimdik arkadaşlar kumlarını eklemiş oldum. Burada ballı suya gömülmüş arkadaşlar. Yoldan geldiler tabi. Canlı yemlerde var mı kimse? Henüz yok. Ama oraya da keşife gideceklerdir. Bu tarafta aynı şekilde, bu tarafta da aynı şekilde arkadaşlar birer çimdik olacak şekilde ne yaptık? Kumlarını ekledik ki substrat malzemesi olarak bunu kullansınlar diye. Messorlarda da şu an için durum bu şekilde. Ballı suyun etrafında dolaşan var. Şuradaki cevizi tırtaklayan var. Genel çoğunluk burada. Şöyle son sonlarda bir göstermeye çalışayım size. Yani kraliçenin etrafını sardıkları için ama o şu kızıl kahverengi tonları gözüküyor güzel. Ama kraliçenin etrafını sardıkları için kraliçeyi şu an çok zor görmemiz bu kalabalık içerisinde. Çok güzel bir messor kolonisi olduğunu söylemek lazım. Elimde Wasmanni var. Bunların sadece toraksları kızıl ki daha yeni koloni oldukları için, yani 2 yıllık koloniler. Daha çok böyle o kızıllıklarını göremedik henüz. Bu da katalarımız. Durum bu şekilde. Şimdi bu arkadaşlar ısıtıcı pede alalım. Daha sonrasında da videomuzu burada sonlandıralım. Evet, gözlemlediğiniz üzere arkadaşlar tüplerin tamamını kesinlikle ısıtıcı pede koymuyorum. Belli başlı bir kısmı ve birazcık hafif altından boşluk kalacak şekilde. Çünkü yukarı doğru biliyorsunuz geliyor. Hafif altından boşluk kalacak ve outworld'lerinde minik birer kısımlarını ısınacak şekilde ne yaptım? Isıtıcı pedin üzerine koymuş oldum bu şekilde. Gerekirse sıcak tarafını kullanacaklar tüpün, gerekirse bu tarafı. Bu hafta arkadaşlar ekstra bir serinlik var. Tabii Eylül'ün sonundayız. Ekstra bir serinlik derken normal aslında 17-18 dereceler artık. Ama gelecek hafta 27-28 dereceleri görecek ve bir süre daha bu şekilde devam edecek. Bu havaların olması güzel. Bu havalarda ısıtıcı pede gerçekten ihtiyacımız olmayacak. Çünkü benim evim zaten hani yeterince ısınıyor. O zaman ısıtıcı bedi kullanmayacağım. Ama şu an için verimliliği olsun. Son biraz daha bir işçi alalım. Çünkü bayağı arkadaşımız Alperen iyi bakmış bunlara. Bayağı yine gelecek işçi var. En azından hani kış uykusu vesaire bir durum olursa o zamana sağlam işçiyle gidelim ki ne kadar çok işçi kaybı olsa bile kış uykusu sonrasında o kadar çok tekrardan işçiyle yeni yıla başlamak demek.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza öncelikle abone değilseniz mutlaka abone olun. Daha sonrasında videoyu mutlaka beğenmenizi rica ederim. Yani beğenmeniz bizim için çok önemli. Çünkü YouTube bu tür algoritmalara dikkat ediyor. Bildirimleri de açın ki video paylaştığımız zaman direkt size video paylaştığımıza dair bilgi gelsin. Sizin görüşleriniz, yorumlarınız bizim için değerli. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi kesinlikle unutmayın. Çok çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.